Sevgili öğrenciler, bu videoda beşinci sınıf Sosyal Bilgiler, Üretim, Dağıtım ve Tüketim Ünitesi, Ekonomi ve Sosyal Hayat konusuna ilişkin bilgiler izleyeceksiniz.
Günlük yaşantımızda ihtiyaç duyduğumuz defter, kalem gibi kırtasiye malzemelerinin, süt, peynir gibi gıda maddelerinin, diş macunu, sabun gibi endüstri ürünlerinin ve kazak, tişört gibi tekstil ürünlerinin hangi aşamalardan geçerek bize ulaştığını biliyor musun? Bu ürünler kullanılabilir hale gelene kadar insan gücüne ve emeğine ihtiyaç duyulan birçok ekonomik faaliyet gerçekleştirilir. Örneğin satın aldığımız bir defter bizim kullanabileceğimiz hale gelene kadar ağacın fabrikaya getirilmesi, ağaçtan kağıt hamuru elde edilmesi, kağıt hamurundan kağıt üretilmesi, kağıdın uygun şekilde kesilerek defter haline getirilmesi ve defterin satıcıya ulaştırılması gibi insan gücü ve emeği gerektiren pek çok işlemden geçirilir.